Şimdi canlı yayınla uzun olta asansör takımı göstereceğim. Ama bu takımı yapmanın, bir tanesini yapmanın süresi yarım saat sürüyor. Onu ben yıllarca denedim, beceremedim. Bana da öğretmiyor. Bana öğretse size öğreteceğim, onu da yapmıyor. Seni başıma bela mı alacağım diyor. Evet. Abi balıkları bu tarafa çekelim. Buna da balık demeye bin şahit lazım. Bildiğin Jaws. Şöyle çekelim de denize gitmesin. Zaten elindeki kancadan bulmanın imkanı yok. Bunlar bir ihtiyar amcadan emanet kaldı sanırım. elli yıllık falan var herhalde. Bir kuyruktan taktı. Şimdi bir tane de gagadan takacak.
Babalığın ismi ne abi?
O zargana.
Zargana değil mi? Hepsi mi zargana?
Bunlar lüfer. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz sistem bu. Şu anda kurşunu boş atıyor. Dur ben dur, dur, dur. Tamam. Evet, görüldüğü üzere kurşun boş gitti. dört metre beden canlı zargana henüz suda. Klipsi de boş olarak takıyor arkadaşımız. Ve zargana şu andan itibaren suya gitti. Gördüğünüz gibi suya canlı zargana şu anda girdi. Hey maşallah, yağmur da var ya. Gerisini arabadan devam edelim. Taktığımız o en son yemin balığı da geliyor şu anda. O balık da geliyor şu anda. Fena bir oho, su üstü yaptı. Su üstü yaptırmamak lazım bunda. Geliyor geliyor geliyor. İnşallah çıkacak. Çıkacak inşallah. Hop, çıktı. Çıktı. Adam kral, adam usta kardeşim. Herkese rast gelsin. Bak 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 bak, hey maşallah. Tribünler tıklım tıklım dolu. Fenerbahçe <laughs> Fenerbahçe Galatasaray böyle seyirci toplayamaz. Haydi Allah'a emanet olun. Ustası lüferi bindirdi. Asansör takım canlı zargana şu anda çekiyoruz. Bir aksilik, bir terslik olmazsa.
Gördüğünüz gibi su üstü yaptırmamaya çalışıyor balığa. Balık da sonradan ayna yaptı, göründü. Hop çekti aldı. Vay maşallah be. Vay maşallah be. Vay maşallah, bu ne be.
Yine ağzında kaldı.
İğneyi de kesmiş ama harbi kaba lüfer yani. Böyle bir şey yok ya. Haydi rast gelsin arkadaşlar.
Perşembe.
Ustası şimdi bir tane daha lüfer aldı. Evet geliyor geliyor geliyor, zıplatacak zıplatacak zıplatacak. Hadi bismillah. Hay maşallah, bu da kaba, bu da kaba.
Maşallah maşallah.
Bu da kaba. Evet arkadaşlar. Bunun da, bunun da mı kanca ağzında kaldı? Abi hep kılı kılı kılını alıyorsun. Kalbi küt küt atıyor vallahi. Arkadaşlar bildiğin kaba lüfer. Zaten elimden de anlarsınız. Tarihi de verdik. beş Eylül, beş Ekim iki bin yirmi iki.
Bagajı aç, bagajı aç, hadi bırak.
Etti üç.
Takım yetişmiyor be.
Haydi herkese rast gelsin.